Bak hele Cemil kardeş. Hepimiz buradan ekmek yiyoruz. Sen işini düzgün yapacaksın ki yediğin ekmeğin hakkını veresin. Bu takım elbiselerin fiyatı kaç lira biliyor musun? He? Bunları kimler kimler giyer biliyor musun?
Ya Süleyman emmi, şu yönetimi ayıktırın da klimalar yaptırsın artık ya.
Söyledim kardeş, bu hafta halledecekler.
Bir aydır bu hafta bu hafta.
Ya yeter artık Ya.
Yeter ya. Ya vallahi
Bir hafta bir hafta ya.
Sürekli sürekli aynı şey aynı şey. Öldük abi ya.
Bir aydır bir hafta bir.
Cemil kardeş. Cemil kardeş.
Buyur Kirve.
Hayırdır kardeş dalmışsın? Bak servis Mersin'e gitmiyor ha bilesin.
Ya şu dümbük ustabaşı canımı öyle bir sıkıyor. Evde çoluk çocuk avrat beklemese kafasını makineye geçirip işi de terk edip gideceğim. Dinleyin.
Ya kardeş siktir et pezevengi. Bunlar hepsi böyledir. Ekmeğine bak sen. Hepimiz ekmeğimizin derdine düşmüşük. Değer mi bir dümbük yüzünden çocukları, yengeyi sıkıntıya sokmak?
Öyle de Kirve. Neyse. Yenge dedin de aklıma düştü. Kapkacak bırakmış kalaycıya. Gelirken al dedi. Büyük saatin oraya gideceğim. Taşköprünün orada ineyim birazdan.
İyi beraber inerik şimdi. Benim de oralarda biraz işim vardı.
Hayırdır Kirve?
Ya ben de bizim çocuğa şu su sayıcıların oradan ayakkabı alacağım. Bir haftadır peşimde rahat bırakmıyor tüm büyüğün evladı.
Hadi iyi istirahatler.
İyi istirahatler arkadaşlar.
Eyvallah.
Oh be. Bu ne kardeş ya? Fabrika cehennem, servis ayrı bir cehennem. Lan Allahsızlar. Bu kadar para kazanıyorsunuz. Şu işçiye bir klimayı çok mu görüyorsunuz ya?
Altı üstü bir klima. 30 bilemedin 45 dakika çalışacak. Bunun bile hesabına düşmüşler. Bazen aklım ermiyor Kirve şu insanoğlunu.
Yok klima bozukmuş, yok bir aydan beri olacakmış. Lan fabrikada makine arızalansa 10 dakika beklemezler. İşlerine nasıl geliyorsa tabii.
Pardon, pardon. Bir bakar mısınız lütfen? Böyle alalım sizi. Öncelikle hoş geldiniz. Size kısa bir röportaj yapma şansım var mı? Bildiğiniz üzere Taşköprü bilinen en eski köprülerden biridir. Ve kullanıma hala açıktır. Taşköprü hakkında bir bilginiz var mı? O zaman soruyu şöyle sorayım. Taşköprüyü kim yaptı?
Yani büyüklerimiz anlatırdı biz çocukken. Çok eskiden kudretli bir kral yaptırmış diye. Hatta bu köprüyü kral yaptırdıktan sonra ayaklarına hazine falan gömdürmüş derlerdi çok eskiden.
Evet. Şu otelin orada. Suyu kırmak için yapılmış köprünün ayaklarındaki mahmuzların yanında yüzer hazine arardık biz.
<laughs> Buldunuz mu peki?
Bulsaydık burada işimiz ne?
Çok teşekkür ederim. Sorumu yönelttim size. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. İyi günler.
Ya sahi Kirve bu taş köprüyü kim yaptı?
Nereden bileyim be kardeş? Sanki başka işimiz mi yok? Taş köprüyü kim yaptı? Takım elbiseyi kim?
Kirve ne oldu?
Estağfurullah.
Ne oldu kardeş ya?
Selamun aleyküm.
Kolay gelsin dayı.
Aleykümselam, eyvallah.
Usta hanım kapkacak bırakmış da burayı.
İsim nedir?
Cemil Kara.
Tamam burada. 10 dakikaya biter. Oturun. Çay içer misiniz?
Olur içerim.
İçeriz.
Dado! Lan Dado! İki çay kap gel hele.
Oo, yarasın dayı. Erken değil mi ya?
Burada bu zıkkımdan içmezsen ne zaman geçer ne de götünün üstünde durabilin.
Çayların ne şalgam kırmızısı kıvamında filozof dayı. Kaç şeker abim?
Çaylarını ver de uza Dado.
Hemen abi. Emredersin filozof dayı. Kaç şeker abim?
Bana bir şeker abi.
Hemen abi. Buyurun abim, afiyet olsun. Hayırlı işler dayı.
Sikeceğim filozofunu da. Geveze pezevenk.
Usta, şu fotoğraftaki taş köprü mü?
Evet.
Peki sen bu taş köprünün hikayesini biliyor musun usta? Gelirken televizyoncular sorduydu da bu köprüyü kim yapmış diye. O yüzden şey ettim.
Sen ne cevap verdin?
Eskiden, çok eskiden büyük ve kudretli bir kral yaptı dedik.
Siz ne iş yaparsınız?
Tekstilde çalışırız. Fabrikada.
Taş köprüyü sen yaptın. Sen de vardın ve hepimiz vardık. Taş köprüyü hepimiz yaptık.
Anlamadım emmi.
Siz çalıştığınız fabrikada ne yaparsınız?
Takım elbise.
Kim giyer bu takım elbiseleri?
Zenginler giyer.
Peki markasında ne yazar?
Kim parayı basmışsa onun markası yazar.
Peki neden yazmaz markasında Cemil ya da başka bir işçi kardeşin ismi?
Biz işçiyik dayı, niye yazsın?
O zaman siz Taşköprü'nün gerçek hikayesini bilmek istersiniz yoksa markasını mı? Markasını öğrenmişsiniz zaten, taşların üstünde yazıyor. Roma Kralı Hadrianus 385 senesinde yaptırmış.
Anlat hele dayı.
Bak hele kardeş, bu dünyanın ilk işçilere köle derlerdi. O zaman bu köprüyü yaptıran Roma İmparatorluğu da bu dünyanın hakimi.
Bugünkü Amerika gibi yani.
<laughs> Doğru. Ama o zaman güç köle sayısından gelirdi. Roma'nın çok fazla kölesi vardı. Ve bu köleler insan sayılmazdı. Ve bu köleler insan sayılmadığı gibi eşya yerine geçerlerdi. Alınır, satılırdı. Sadece çorba verirlerdi. Onu da ölmeyip tekrar çalışabilsinler diye.
Bugün çorbanın parasını veriyorlar.
İşte bu köleler Roma'ya kuleler, arenalar, kaleler yapan, bizim Taşköprü'yü de emeğin, yani bizim gerçek tarihimizde bu döneme köleci dönem derler.
Tabii bu böyle gider mi? İnsandır bu, canı vardır. Bir gün tak eder. Bir gün bu köleler ayaklanır, o zaman isyan edip köleliğe son verirler.
Köleler özgür oldu mu dayı?
Kısmen. Yeni bir dönem açılır bundan sonra. Ona da feodal dönem demişler tarihimizde. Daha önce köle olan bu kardeşlerimiz biraz toprak sahibi olup köylü oldular. Bir kısmı da şehirleşip zanaatkar oldular. Demire taşa şekil, toprağa hayat verdiler. Markalar tarihine göre Selçuklu dönemi Taşköprü üzerinde kabartmalar, Osmanlı dönemi ekleme onarmalar vardır ya, yazmaz yine bizim zanaatçı kardeşi tarih kitapları.
Takım elbisede bizi yazmadıkları gibi.
Derken gücü olan toprak ağası eski köle yeni köylü yutmuş. Köylü tarlalar gaz olmuş. Zanaat işçiliği yavaş yavaş sanayiler yaratmış. Bu zanaatkarlar işçileşmiş, eski köleye benzer olmuş. Bu döneminde suyu ısınmış, kaynamaya başlamış. İnsan insan olmaktan çıkınca tekrar kendini arar olmuş. Al sana bir patlama daha. Yarın yanağından gayrı herkese her şeye hak gele demiş. Ağalar, padişahlar, beyler yok olup gitmiş.
Usta, hak geldi mi sonra?
Daha boktanı geldi. Küçük olan sanayiler büyüdü. Koca fabrikalara dönüştü. Köylü toprağı bırakıp şehre akın etti. Taşköprünün etrafı çırçır, yağ, tekstil fabrikaları vardı eskiden. İşçinin teri fabrikanın kirine karışır, Seyhan'a akardı. Taşköprünün etrafı yevmiye işi bekleyen katlara dolar. Türkçe, Kürtçe, Arapça birbirine karışır. Dilden değil, fukaralıktan kardeşliğe köprü oldu Taşköprü. 21 gözüyle yüzlerce sene izledi Taşköprü bunları. Bilmez mi zannedersiniz kim yaptı onu? İnsanın picine, demirin tucuna kaldığımız bu döneme şahitlik etmesin diye herhalde beş gözünü de sakat bıraktılar köprünün. Yol yapacaklarmış. Buna da kapitalist düzen derler. Bizim köleliğimiz de Taşköprünün acısı da burada yatar işte. Geriye kalan 16 gözden Taşköprü hala şahitlik eder. Bazen ağlar, gözyaşı Seyhan'a karışır gider.
Ne yapmak lazım be emmi? Bu hayat hep gider mi böyle ya?
Taşköprü'nün gerçek yapıcılarını köprünün gerçek hikayesini anlatmak lazım. Markaların saltanatı bitsin diye. Ne de olsa kardeş, insan bu. Tekrar kendini arayacaktır. Bulunca da markalar yok olacaktır. Yüreğini ferah tut. Her gün geçeriz üstünden Taşköprü'nün. Ya servise binmeye, ya servisten inip eve dönmeye. Unutmayın ki 2000 sene önce çıplak ayaklı köle de bastı yanında sahibiyle. Yırtık çarklı çölü de bastı yanında ağasıyla. Ve bugün biz basıyoruz lüks otellerin gölgesinde.
Usta sen bunları nereden öğrendin?
Herkes bir köprüdür kardeş. Tıpkı taş köprü gibi. Geçmiş ile bugün arasında bir köprüdür. Bildikleriyle de geleceğe yeni turları köprüyü uzatır yeni nesiller için. O sebepten kardeş, her ekmeğini hakkıyla kazanan filozof sayılır icabında.
O yüzden diyorlar herhalde filozof diye.
Sizin eşyalar tamam. Buyur kardeş.
Usta şu ismimi sil hele. Daha o gün gelmedi, markaya alet olmayalım.
Peki bunu kim yaptı kardeş?
Yedi kapılı Tap şehrini kuran kim? Kitaplar yalnız kralların adını yazar. Yoksa kayaları taşıyan krallar mı? Bir de Babil varmış boyuna yıkılan.
Kim yapmış Babil'i her seferinde? Yapı işçileri hangi evinde oturmuşlar altınlar içinde yüzen limanın? Ne oldular dersin duvarcılar Çin Seddi bitince? Yüce Roma'da zafer anıtı ne kadar çok? Kimlerdir acaba bu anıtları dikenler? Güzelliğini alın teri ve gözyaşı yüklü nehirlerin kraliçesi Seyhan.